Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bu videoda da kolon kirişleri anlatmak istiyorum. Çok detaylı bir şey yok kolon kirişler için. Bu architecture'ın altında kolon var. Structure'ın altında da kiriş var. Bunları anlatacağım. Kolonun altına geldiğimiz zaman bir structural bir de architectural var. Architectural'a hiç girmenize gerek yok. Direkt structural çizin kolonları. Structural kolona geldim. Ve burada kolon tipini seçebilirsiniz öncelikle. Burada sadece bir tane çelik bir kolonum var. Ben betonarme bir kolonda çalışmak istiyorum. O zaman load family diyerek yeni bir kolon yüklemem gerekiyor. Geri geldim, geri geldim. Buradan structural kolon buldum. Concrete, rectangular concrete ve open dedim. Projemizin içine ben kolonu aldım şu anda. Tamamdır. Burada gördüğünüz gibi 300'e 450'lik bir kolonmuş bu. Buraya yerleştiriyorum. Şu çizgi kalınlığını kaldıracağım. Şimdi ben bu kolonu göremiyorum. Neden? 3 boyuta gelirsek nedenini göreceğiz. Çünkü Revit aldı kolonu, çizdiğim düzlemin aşağısına çizdi. Bunun sebebi statik, yani inşaat mühendisliğinin çalışma şeklinden kaynaklı. Revit de ona uygun olarak yerleştirmiş. Şimdi gördüğünüz gibi ben aldım. Burada bir özellik var. Depth. Bu depth değil, height olmalı. Mimar olarak siz kolon çiziyorsanız burada. Çünkü statik inşaat mühendisleri çalışırken baktığı düzlem, mesela level 1'e bir şey çiziyorsa level 1'i taşıyacak kolonları çiziyorlar. O mantıkla düşünüp. O yüzden aşağıya çizmiş oluyor kolonu. Eğer bunu ben high seçseydim, yukarıya doğru da mesela unconnected diyor ya, level 2 seçseydim. Aynı duvardaki gibi aslında. Geliyorum buraya yerleştiriyorum. Nereye? Şuraya yerleştirelim. Gördüğünüz gibi bu sefer gördüm. Peki bu çizdiğim kolon ne olacak? Bunu ya silip tekrar yerleştirirsiniz. Ya da buradan level'larını ayarlayabilirsiniz tekrar. Top level'ı bunun level 2 olacak. Base level level 1 ve 0'dan başlayacak. Gördüğünüz gibi güncellendi. Duvarları silelim ya. Kolonları şöyle bir açık açık görelim çünkü. Hepsini tutuyorum. Sildim. Kolonlarla baş başa kaldık. Tamam. Bu kolon var. Elimde şu kolon var. Sonrasında şunları da silelim ya. Olduğu gibi hiçbir şey kalmasın. Sadece kolon ve kiriş görelim. Tamamdır. Bu kolonların aynı duvarda olduğu gibi başka ne tip varmış elimde? 300'e 450, 450'de 600, 600'e 750 tiplerimiz varmış. Edit type diyerek kendi yeni tiplerinizi oluşturabilirsiniz. Burada H aşağı doğru olan genişliği demek. B de yanal uzunluğu. Şöyle 30'a 45'miş. Yani 30'a 45. Tamam.
Bunu tutup CC copy diyerek yapabilirsiniz. Üçünü tuttum. Aşağı doğru yapabilirsiniz. Tabi bu kolonları böyle ortalığa koymazsınız normal projede. Ben şu an onu göstermedim ama bu grid olur burada. Siz bunları gridlere yerleştirirsiniz normal şartlarda. Gridleri şöyle çizeyim. Böyle gridlere kolonlarımızı yerleştirmiş olduk aslında. Peki. Peki bu kirişleri yerleştirelim şimdi. Level 1'e geldim. Sonrasında peki kirişi level 1'de mi çizmeliyim, level 2'de mi çizmeliyim? Level 2'de çizmeliyim. Kiriş çünkü şu yukarıya gelecek. Statiklerin çalışma mantığında söylemiştim. Yani level 2'yi taşıyacak bir kirişi çizdiğimiz için biz level 2'de çiziyoruz. Kolonları zaten silik bir şekilde görecektim. Silik bir şekilde görme sebebim şuradaki underlay level 1 görüyor. Peki. Structural diyorum. Beam. Burada yine çelik var. Ben buraya betonarme ekleyeceğim. Load family. Structural column değil. Bu sefer structural framing. Burada. Concrete ve rectangular open dedim. 400'e 800 bir tane kiriş ekliyor. Edit type diyerek H'ını ve B'sini değiştirebilirsiniz. 300 600 olsun. Biraz daha küçük olsun. Kolonlarımız küçük kaldı çünkü. Çiziyorum. Kirişimi attı oraya gördüğünüz gibi. Bir tane de şöyle atalım. Tamam. Bu tarafa doğru da attık. 3 boyuttan bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu kolonların ve kirişlerin bağlantılarını da otomatik olarak birleştirecektir. İkisi de statik eleman olduğunu bildiği için Revit bunları otomatik olarak birleştiriyor. Tekrar teker teker çizebilirsiniz. Ya da bir tane kiriş tutarsınız, copy dersiniz. Constraint diyeyim, kaymasın hizası. Ve bu şekilde akstan aksa da bunu kopyalayabilirsiniz. Mesela şuradaki kirişi de tutacağım. Buradan tutamıyorum. 3 boyuta geliyorum. Tutuyorum. Level 2'ye geliyorum. Kopyalıyorum. Bir buraya, bir buraya. Peki. 3 boyuta geldim ve gördüğünüz gibi kolon kiriş bağlantılarını yaptım. Çelik kirişte yapabilirdiniz bunu. Çelik de bu zaten. Gördüğünüz gibi çeliğe çevirdi bunu. Bu kadar zor bir şey yok. Kolon kiriş aslında çok basittir yani. Peki. Şimdi mesela bu kolonun taramasını nasıl değiştireceğiz? Bunu bir önceki videoda VV ekranında anlatmıştık. Daha kalın görmek istiyorsanız, taramasını değiştirmek istiyorsanız VV ekranına gelirsiniz. Buradan Structural Column Cut'tır. Burada yapacağınız değişiklikler cut olmalı. Çünkü kolonu kesiyorum şu an bulunduğum yerde. Line'ını biraz kalınlaştıralım. Kalın olsun. Apply diyorum. Görmüyorum çünkü thin line seçili yine. Gördüğünüz gibi artık kalın bir kolon oldu bu. Biraz fazla kalın oldu. Neredeydi benim structural kolonum? Burada. Tamam, 5'te olmasın ya, 3 olsun. Şöyle bakayım nasıl olacak 3. Tamam, biraz daha mantıklı. Şurada pattern'i seçelim. Şu an concrete atılı. Bu atılı. Buradan başka bir pattern seçebilirsiniz kolon için. Atıyorum. Şöyle bir şey seçelim. OK dedim. Buradan taramasını değiştirebilirsiniz. Ya da mesela bu düşük ölçekli bir şeyse tekrar structure kolon dedim. 1 bölü 100'de, 1 bölü 200, 1 bölü 200'de falan kolonları solid görmek isteriz. O zaman en yukarıda solid fill vardır. OK diyorum. OK diyorum. Ve kolonlarımı solid bir şekilde burada çiziyor. Sonrasında gelirim buraya. Bir duvar çizeceğim zaman buradan exterior'ı seçerim. 1'den 2'ye gidiyor. Peki kolonun köşesinden tuttum ve kolonların arasına doğru, iki kolon birbirinden hizasız olmuş. Bu şekilde align diyorum kolonu. Kolon kaysın biraz. Heh. Kolonu kapattım. Bu şekilde duvar çizebilirsiniz kolonlarınızın arasına. Yani duvar çizerken böyle duvarı kolonun içinden geçirerek çizmemeniz lazım. İki kolon arasında bu duvarı çizdiniz. Ondan sonra tekrar elinize bir duvar alacaksınız. Bu iki kolon arasında tekrar çizeceksiniz. Yani Revit'te bir model yaparken aklınızda şey olmalı. Bu nasıl inşa edilecek? Yani proje sahada nasıl inşa edilecekse bir proje, Revit'te de aynı o şekilde modellemeniz lazım. Yani yoksa ben buradan duvarı alırım. Buradan şuraya doğru da çizsem çizerim yani. Ama bu doğru bir çizim tekniği değil. Bunu parça parça çizmelisiniz. Tamamdır. Kolon kirişlerle alakalı anlatacaklarım da bu kadardı.